Günaydın. Günaydın herkese. Oyumu verdim. Şimdi müşahit olmak için okuluma gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Sevgi doluyum. İnşallah çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Bayram havasında geçsin. Hepinizi çok öpüyorum. Hadi hep birlikte oy verelim arkadaşlar. Ve sandıkların başında duralım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz oy vermeye giderken bir karesini paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Mert Ramazan Demir'den de yepyeni bir fotoğraf bekliyoruz. Yeni kareler gelir gelmez ben de anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.